Herkese günaydınlar. Gecenin bir yarısı. Ve biz balıktayız.
Tamamdır.
Ekip çalışıyor.
Değil mi? Hoş geldin Kamil Ustam. Bayağıdır göremiyoruz seni.
Hoş bulduk. Gecenin bir yarısı ya, bu balıkçılık çılgınlık ya.
Değil mi?
Yani seni biri çağırsa bu saatte oğlum niye arıyor dersin. Ama balığa gidince o alarmlar kuruluyor.
Geliniyor değil mi? Vurmadan kalkıyoruz.
Evet arkadaşlar, sabahın köründe farklı bir maceraya başlamış bulunmaktayız. Bugün çok farklı bir atmosfer var.
Gözlükler benimki abi.
İnşallah e, bozulmayız.
Ya aklına getirme Kenan'ı Kamil. Günaydın.
Yok maşallah tutmuyor ki seni.
Bugün gü- güzel güzel balıklar var. Bugün hedef balığımız tavuk. Tavuk balığı, akya.
Ak ya.
Atlı olursa kuzu falan düşünüyoruz bir şeyler ama Allah hayırlısını versin.
Çevlik limandan çıkıyoruz ortağım.
Evet.
Zorlu bir iniş yaptık bu sefer değil mi?
Evet, biraz zorlu oldu ama sen zoru seversin Hasan abi.
Evet. <laughs> Zor benim.
Evet arkadaşlar.
Olmamız bir oluyor arkadaşlar. Evet, dolu geliyor, dolu geliyor. Bak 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 bak.
Maşallah maşallah maşallah.
Allah
Allah'ına
Bak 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 bak.
Allah.
maşallah
Ona kuvvet
Aman aman aman.
maşallah.
sağlayalım.
Aman aman aman.
Büyüye mi gidelim acaba?
Abi yok, büyüye değil, burası devam edelim bence.
Değil mi?
Ciddi misiniz?
Ee, İbrahim Bey. <laughs> İbrahim Bey tık yok sende.
Ay aldım ya.
Nerede eski performanslar İbrahim Bey? <laughs>
Başımıza nereye geldi Kamil insan?
Ah ah İbrahim ah. Hasan abi eline sağlık. Yapıyor
Sizin de
Vallahi elinize sağlık.
mu sporu ya?
evet bir deneyelim dedik. Gerçekten boyutlar da güzel boylar yani.
Ya gerçekten aslan balık
Geceye gitmeye gerek yok. Çevliğin az açığına gel. At.
abi, aslan balık
Bu ne lan? Bura mıymış gerçekten?
Abi bir tane açabilir miyim? Dolaştı.
Aç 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 aç.
otuzuncu saniyede otuzuncu
Çaparlarımız dolaştı.
Aman aman aman.
saniyede balıkların dibine vurduk arkadaşlar.
Ha.
Evet bakın canlı canlı görüyorsunuz.
Bak bak.
Videoyu kapatmayacağım. Videoyu kapatmayacağım.
Evet, şimdi attık.
Evet, kurşun dibe gitmesini bekliyoruz. Abi hiç kapatmıyoruz. Ara vermiyoruz.
Kurşun gitmiyor sanki, direkt aldı.
Havada almıştı.
Evet.
Evet.
Vallahi havada almış.
Havada havada.
Havada aldı.
Yok böyle bir şey.
Abi yok, gerçekten yok böyle bir şey.
Hadi.
Var mı abi? Var ya.
Az zaman sanki yani çok dolu değil. Yok bir tane.
Olsun olsun. O zaten bir tane tutmuştur onu.
Aa.
Ver abi hemen hemen devam et.
Vallahi bir tane tuttu götürdü o zaman.
Havada tuttu o.
Evet. Bekliyoruz. Merakla bekliyoruz.
Evet.
Hasan abi bu takım bu bu takımı
Geliyor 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 da.
Geliyor mu?
Ama dolu değil.
anlatabilir misin Hasan abi?
Dolu olmasın işte, yeter be abi, daha ne istiyorsun?
Yeter abi.
Maşallah.
Hasan abi bu takımımız ne takım abi?
Abi bunlar çapari.
Evet.
Ee, işi rast gitsin. Eşim Derya bağlıyor bunları. Sonra ben e, bedene
Elinize sağlık abi.
Kamil.
düzüyorum.
Bedene düzüyorum.
Abi.
Yani çapari takımı altılı, yedili, yirmili.
Peki İbrahim de aldı.
Yüzlü. Evet. Ver İbo.
Peki bunlara sahip olmak için ner nereye gitmemiz gerekiyor?
Oo. Beni bulsunlar. Aslanbalıkshimano yazdı mı? Örnek veriyorum, Google'da çıkar ismimiz.
Evet abi.
Antakya'da belli bir kesim zaten çoğu tanır. Yani tabii bu çaparilerin bir marifeti var mı?
Eline sağlık.
Belki var ama balık da bol yani.
Seni.
Şimdi illa bizim çapariler yaptı deyip kendimizi şey yapmayalım.
Maşallah. <laughs> Maşallah.
Maşallah balık da bol.
Ele sağlık, ele sağlık.
Aynen bak.
Evet, nereden geliyor?
Daha gel.
Daha gelmedi.
Balıkları canlı limana koyacak yer kalmadı ama şu işte.
Abi öyle bir yere geldik ki anlatamam. Sağdan soldan ortadan yemin ediyorum arasını anlatıyoruz.
Kaldır abi, geldi abi.
Canlı değil balık tutuyoruz sanki.
Hani canlıya tutmak için alacaktık.
Abi ne canlısı ya, bunlar ızgaralık ızgaralık tam tavalık.
Vallahi.
İbrahim Bey.
Geldi mi?
Geldi mi?
Evet.
Benim dolaşık da o yüzden.
Atıyorum bunların içine.
Allah sana diyeyim. Dostum sen harikasın ya, bu işi yapıyorsun vallahi.
Aslanbalıkshimano farkıyla yapıyor. Teşekkür ederim. Ne demek, ne demek.
Aa. Evet arkadaşlar, otuz saniyede livar mı dolar?
Yani şu anda
Doldu.
Doldu, gerçekten doldu.
Abi termoslar dolduralım, termoslar.
batmayalım.
Devam edelim.
Biz canlı için durduk. Canlı tutup buradan kaleye gidecektik.
Abi fark etmez.
Kısmet balığı görünce yine.
Nasip, nasip abi, nasip.
Abi şunu alır mısın?
Ya bir tane tutmuşsun alır mısın ya?
Hasan abi şu bir tanesini de orada.
Her şeyin bu programları bu.
Ya abi sen neden böylesin?
Nerede eski performansın ya?
Ya abi dolaştırıyor, o yüzden çektim.
Kardeş neyse bir şey
Evet.
Bir tane bir tane.
söylemeyeceğim.
Canlı için derken yemekliğimiz çıktı.
Evet. Abi ben tavayı yakayım mı? Abi hiç kesmiyoruz. Hız kesmiyoruz. Aldım diyeni alıyorum ben de.
Sana şimdi dolduracağım.
Abi atın tabana, ağır ağır makaranın gücüyle sar. Çekebilirsin.
Maşallah.
Çok güzel desenleri olan bir kolyoz. Maşallah boylar da iyi.
Çok güzel.
Arkadaşlar Çapari'de meslek icabı tabi duyduk. Bol bereket. Evet. Son Harun abimizin diğer lakabı kolyoz bükücü olsun.
Evet. <laughs> Abi. İbo bir tane bir tane çekmeye devam mı?
Bir tane aldım lan.
Hani? Hadi rekoru kırın.
Haydi abi çalışın biraz. Çalışın. Çalışın. İbo atmayı bilmiyorsun daha var ha.
Çok güzel kızartmalı, çok güzel yemlik. Vitamin,
Nerede eski performans İbo?
omega üç. Hepsi var.
Evet, canlı livarı doldurduktan sonra termosumuzu doldurmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar İbo aldı. Sadece bir tane aldı ama. Ona seviniyor garibim.
Çok güzel bir sefer.
Aa maşallah maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Kamil sana gelsin bu. Bir tanemiş.
Hem bir tanesi de sardalya.
Maşallah
Ortaya
Sardalya'ya git.
maşallah.
karışık yaptım.
Al al sağdan soldan.
İki tane de bizde.
Maşallah maşallah. Abi adamlar yapıyor bu sporu. Kim ne derse desin. Olay budur.
Abi harika. Ama bunlar makine gibi ya. Pil yutmuş gibiler.
Pil yutmuş gibi. O sardalya herhalde.
Evet.
Bak Harun abi.
Sardalya da çok lezzetli olur.
Adam bize pil yuturdu ya.
Abi peki biz bunun büyüğünü yakalayacağız lan bugün.
İnşallah.
Bunları canlıya atarsak inşallah büyüğünü yakalayacağız. Tabii gidebilirsek buradan.
<laughs>
Kamil!
Oo!
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Kamil!
Maşallah. Tesadüfen tuttun kendini İbo.
Haydi buyur abi. Sen köfte bu abi.
Sen balık tutmuyorsun ki, balıklar seni tutuyor İbo.
Abi sen gel.
Geliyor, evet geliyor.
Kamil.
Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Buraya bak, buraya bak.
Kime yardım edeceğim ben?
Sen buraya bak.
Maşallah.
Sen buraya bak, buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Allahu Ekber.
Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Aman aman, nazar değmez, nazar değmez.
Evet arkadaşlar. Maşallah.
Direkt ha,
Üzüm e,
Abi şuna.
şey orada.
Üzüm salkımı gibi, üzüm salkımı gibi.
halk arasında evet üzüm salkımı deniyor buna.
Üzüm salkımı mı?
Evet, bu üzüm salkımı. Eline sağlık, tebrikler.
Sağ olasın. Şunu
Ha?
Canlılarımızı aldık. Tutabileceğiz mi? Oraya kadar nasıl yaşatacağız?
Sadece tutmayacağız.
Ya Allah'ına kurban senin ya.
Anasını aratacağız.
Arkadaşlar şimdi hemen arasında buradayız.
Top gang.
Canlı için kolyoz, istavrit maşallah balık yapıyor, görüyorsunuz teknelerde.
Top gang.
İpi kaldır yapıyoruz.
Denizin en derinine, sofrada yem yine dene.
Ee, Harun abi zaten atar atmaz aldı birkaç.
Kaçırdı kalama aldı ey, karıştı maviliklere. Adamın moralim yerinde hep, kovadan kalamar gelir hemen. Benimle filikan benim çetem, provada yapılır yeni plan. Kamışta kofanı var, dostum var oltamda bonito var. May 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 garip olay, dostum ve değildir işte kolay. Savaştı benimle al aksiyonu, sabrımı sabrımı zorladı liça.
Evet arkadaşlar aldık.
Sanki Şampiyonlar Ligi maçı.
Helal. Güzel bir şey aldı İbo. Süpersin İbo. Sakin ol, sakin.
Balık senin olsun artık.
Tabii tabii. Helal olsun.
Limon da.
Abi ben şöyle bir açı alayım.
Kırmızı levrek, combo yaptığımız gerçek. Korkinos kendini gösterecek. Tut bırak tut bırak, catch and release.
Evet abi. Güzel, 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 güzel.
Tut bırak tut bırak, avcılar denizde.
A- abi sakin sakin.
Tut bırak tut bırak, oltacılar izle. Tut bırak tut bırak, avcılar denizde.
Kalamayı oynatma.
Tut bırak tut bırak, catch and release.
Helal olsun İbo sana. Akya'yı aldı. Bu adam bu sporu hep yapıyor ya.
Tut bırak tut bırak, avcılar denizde.
Evet İbrahim, ne düşünüyorsun?
Tut bırak tut bırak, oltacılar izle.
Kardeşim benim. Allah inşallah çekmeyi de nasip eder.
Tut bırak tut bırak, avcılar denizde.
Tekneye koymayı da nasip eder. Kalamayı görüyorsunuz.
Umutlar için çıktık yola bir gecede.
İyi misin?
Ekibimiz sağlam, spor bir
Tamam.
Bana
Bence canlıyı da salak ha.
Canlıyı da sal abi bence. Ama şunu çıkartalım. Evet İbrahim. Sakin sakin.
Tut bırak, tut bırak, felsefemiz bu.
İtaat et.
Balık işin içindeyse don't
İtaat edeceksin İbrahim'e.
Tut bırak, tut bırak, felsefemiz bu. Balık işin içindeyse don't stop.
İtaat edeceksin. Babalarını aldık arkadaşlar.
Bol oltamda bonito. Hey, Bilmiyorum.
Ne sence ortağım?
Akya, akya.
Ortağım makinenin dibinde pompana kaldır yukarıya. Bas.
Yok yok.
Aynen. İndir aşağı.
Hey, bu merada korkusuz balıklar kaynıyor.
Kaldır. Süpersin. İndir sağ hemen. Boşluk verme.
Boşluk verme.
Tut bırak, tut bırak,
Aman İbrahim.
Bence zor sarıyor bu.
catch and release.
Abi.
Tut bırak, tut
Makine, makine ortak bunu halleder.
Abi kepçeyi bana ver de ben halledeyim. Riske atmayalım.
Oltacılar izle. Tut bırak, tut bırak, avcılar denizde.
Evet. Yallah, yallah.
Ayna verdi mi?
Yok hayır. Daha nerede?
Ulan balık
elli metredeyiz. Dolaşıyor balık.
tut bırak, avcılar
Helal olsun İbo.
makinenin içindeyken kurtarmaya çalışma.
Aşağı inip sen bu. Evet. Kaldır. Süper.
Hadi yirmi beş metredesiniz.
Aynen.
Çek. Burada görüyorum ben. Kaç metrede olduğunu görüyorum.
Aynen.
Tamam abi sen de.
Tamam, sıkıntı yok. Hadi.
Sakin ol. Evet arkadaşlar. İbrahim sonunda turnayı vurdu. Ama neresinden vurdu?
on beş metre. Hadi geliyor.
Geliyor.
Bence ya.
Çok güzel, çok güzel.
İbo.
Aynen.
Verdi mi ayna?
Hı hı.
Nerede? Hadi indir, kaldır yukarıya.
Abi sen orada kalabilirsin. Buraya gelmeyin. Sağ geri.
Yok, ben buradayım. Ben en arkada.
Aynen.
Evet arkadaşlar, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Süpersin İbo.
Harika, harika.
Güzel bir akya.
Güzel, çok güzel.
Çok güzel bir akya.
Çok güzel. Gelir gelmez koyduk hemen. Süpersin İbo.
Süpersin. Bir daha bir daha bir dakika İbo.
Sakin ol, sakin ol.
Aynen. Çekil İbo.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Evet, harikasın.
Çak, çak.
Gel.
Maşallah, maşallah.
Harikasın.
Tebrikler.
Baba bu.
Arabayı aldık ya.
Allah Allah.
Ay be.
Helal olsun be.
Helal olsun İbo.
Helal olsun, helal olsun. Maşallah, maşallah.
Hadi çıkart kendini. Dur ben
Sen çıkar baba.
Kırmızı gümüşçü İbo. Ne düşünüyorsun?
<laughs> Ee, sonunda çok güzel.
<laughs>
Abi
Maşallah,
Maşallah,
efsane bir şey ama
maşallah,
maşallah.
ya. Efsane ya.
maşallah.
Oo,
Efsane.
Al İbo, sana yakışır.
harika.
Kornaya bas, kornaya.
Aslan balık, aslan balık.
Hangisi korna?
Aslan balık ne diyoruz?
Aslan balık Shimano.
Aslan balık.
Shimano.
Aynen.
Helal olsun İbo kardeşim. Helal olsun.
Çok güzel ama ya.
Allah Allah.
Fotoğraf çekelim dur. Bas bas kornaya bas, gelin geldi.
Evet, evet, evet.
Ortam.
Harika, harika, harika bu.
Maşallah, maşallah.
Maş.
Hadi devam edin.
Hadi, hadi, hadi.
Çekelim hemen.
Kardeş ben çekim bıraktım artık.
Bir dakika fotoğraf gider buna daha.
Boyum kadar.
Ama zevki nasıl İbo ya?
Neyin boyu İbo?
Çok manyak abi.
Dur hadi bak.
Kardeş ben de bir...
Harika bir şey.
Harika ya. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekiliyoruz. Çünkü mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Tamamdır. Tamam.
Ekibimiz sağlam, spor bir teknede. Merak duygumuz okyanusun en dibinde.
Ama neyi aldım bu sefer? Şu atletini de içeri geçir.
Ya abi atletimi bırakır mı?
Kamerayı. Oyna oyna.
Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teker, roman oynar seke seke. Yeşil mendili alır düğünlerde başı çeker Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teker, roman oynar seke seke. Yeşil mendili alır düğünlerde başı çeker Müjgan. Müjgan, Müjgan.